Seval Hanım'ı kısaca tanıtmak gerekirse de Seval Hanım aslında Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin Brüksel'deki bizim AB temsilcimiz diyebiliriz. Ama bizim aslında tanışma noktamız biraz daha girişimcilik üzerine oldu Seval Hanım'la. Bize EntreComp konusunda en çok bilgi veren, bu süreci takip eden, aslında bizim çok şey öğrendiğimiz birisi. O yüzden geldiği için çok teşekkür ediyoruz diyerek sözü Seval Hanım size bırakmak isterim.
Çok teşekkürler Aytaç Bey. Nazik sözleriniz için de çok teşekkürler. Ben de sizlerden çok fazla şey öğrendim. Bütün katılımcılara ben de Türkiye Odalar Borsalar Birliği Brüksel Ofisi'nden hoş geldiniz diyorum. Bilmeyenler için Seval İskender tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum buradan. Keşke beraber bu ofiste olsaydık daha güzel olurdu. Ben old school bir insan olarak sizlerin gözlerinize bakarak konuşmak isterdim. İnşallah bir gün onu da yaparız. EntreCom'un açılımı girişimcilik yetkinlikleri. Türkçe'ye böyle çeviriyoruz. Tabii burada yetkinlik kavramı aramızda baktık. Eğitmenler de var, öğretmenler de var. Belki onlar daha iyi bilirler, daha iyi tanımlarlar ama yetkinlik kavramı önemli burada. Nasıl tanımlıyoruz? Çünkü beceri, işte yeterlilik, yetkinlik, Türkçe'de bunlar biraz birbirine karışıyor. Aslında yetkinlik hem bilgi, hem beceri, hem düşünce sistemi, bu çok önemli. Düşünce sistemi ve düşünce performansı olarak tanımlanıyor. Hepsine birden yetkinlik diyoruz. Yani iyi bir girişimci olmak için gerekli yetkinlikleri ve bu yetkinliklerin öğrenim çıktılarını EntreComp belirliyor aslına bakarsanız. Şimdi bir ekran paylaşayım sizinle. Bir başka önemli konu, görebiliyor musunuz ekranı?
Görüyoruz.
Tamamdır. Başka önemli konu, EntreComp girişimciliği çok daha geniş bir şekilde, geniş bir kavramsal çerçeveye oturtturuyor. Yeni bir tanım getiriyor. Yani bunlar tamamen Avrupa Birliği'nin 2016'lı yıllardan bu yana 2006'da başlamak üzere geliştirdiği kavramsal çerçeveler. Bütün bu yaklaşıma neden, nereden ihtiyaç doğdu? Bunu biraz açarsak Entrecom'u daha iyi anlayacağımızı, mantığını daha iyi oturtacağımızı düşünüyorum. Şimdi yaşadığımız şu günlere bakarsak hepimiz biliyoruz. Küresel ölçekte iş dünyasında en çok hangi kelimeleri kullanıyoruz? Mesela biraz önce Aytaç Bey girişimcilik dedi, arkasından sürdürülebilirlik dedi. Sürdürülebilirlik çok önemli bir kavram haline geldi. Dijitalleşme aynen öyle. O da çok önemli bir kavram haline geldi. Projenizin adı Green Focus. Başka ne konuşuyoruz? Göç konuşuyoruz. Belki karbon salınımının düşürülmesi konuşuyoruz. Yani bunlar bizim Avrupa'da, Avrupa Birliği jargonunda hot topic dediğimiz konular ve bizi, iş yapma şeklimizi, çalışma yöntemlerimizi etkiliyor. Yani biz bütün bu kavramlarla aslında anlıyoruz ki çok büyük bir değişim ve dönüşüm sürecinden geçiyoruz. Bu değişim ve dönüşüm sürecinde Avrupa Birliği yeni bir büyüme modeli oturttu. Büyüme modeli iki şeye dayanıyor. Tabii ki Avrupa Birliği oturtunca <laughs> onunla kalmıyor. Bütün çevredeki ülkeler Türkiye'de bunu takip ediyor doğal olarak. Büyüme modeli iki şey üzerine dayanıyor. Buna da twin transition, yani ikiz geçiş diyorlar. Bütün yatırımlarımı diyor Avrupa Birliği, bundan sonraki süreçte yeşil ve dijital ekonomik büyüme modeli üzerine yapacağım. Yeşil ve dijital ekonomik büyüme. Öyle ki bu model yani şöyle diyelim iklim nötr ya da karbon nötr bir büyüme modeli ama mutlaka ve mutlaka dijitalleşmeyle desteklenecek diyor. Yapacağım yılda 520 milyar avroluk ekstra yatırımında 390 milyarı avrosu ekonominin karbon nötr olması için harcanacak diyor. Şimdi bu ne demek? Kaynakları verimli kullanmak demek, döngüsel ekonomi sıfır atık demek, karbon salınımlarının düşürülmesi demek. Peki bunları diyor ki Avrupa Birliği, bütün vatandaşlarımın 7'den 70'e beceri setlerinde benzersiz bir değişime ihtiyacım var. Ancak bu beceri setlerini değiştirebilirsem bu hedeflerime ulaşabilirim. Çünkü insan odaklı, o bütün söylediğimiz değişimi, dönüşümü, inovasyonu yapacak olan gene insanların kendisi. Ama insanlar mevcut beceri setleriyle bunları ya yavaş yaparlar, ya az yaparlar, ya geç yaparlar. Ama benim öyle bir vaktim yok diyor. Yani değişime ayak uyduramayan, yeni beceri setlerine sahip olmayanlar yok olacak, sistem dışına atılacak.
Değişim başladı bile. Her gün yeni bir meslek duyuyoruz. Mesela benim bu hafta içinde okuduğum bir makalede Almanya'da en çok aranan işler arasında UX designer gördüm. UX designer Türkiye'de de yeni yeni gelişmekte olan bir meslek. Türkçe'ye kullanıcı deneyimi tasarımı olarak çeviriyoruz. Ya da Bitcoin uzmanı gördüklerim arasında. Influencer, bunlar 10 yıl önce, 15 yıl önce olan meslekler değildi. İşte bu değişim ve dönüşümün geçiş zamanlarında değişen dünyanın parametrelerine uygun olarak Avrupa Birliği ne yapıyor? Girişimcilik kavramını tekrar ele alıyor. Ve Entrecom yaklaşımını getiriyor. Girişimciliği yansıda gördüğünüz hayat boyu öğrenme için gereken anahtar yetkinliklerden birisi olarak tanımlıyor. Ki yansıda da görüyorsunuz, okuma yazma yetkinliği de hayat boyu öğrenme için gerekli bir yetkinlik. Bu her zaman benim dikkat çekmek istediğim bir nokta. Çünkü ilk gördüğümde şunu düşünmüştüm. Ya nasıl oluyor da okuma yazma yetkinliğiyle girişimcilik yetkinliği aynı yetkinlik seti içerisinde hayat boyu öğrenme için gerekli olan anahtar yetkinliklerden biri olabiliyor diye düşünmüştüm. Ama bunun neden böyle olduğunu umarım söyleşinin sonunda bir nebze olsun sizlere yansıtabilmiş olurum. Şimdi Entrecom nihayetinde bizim için önemli olan belki burası değişen piyasa koşullarında, ki piyasa koşullarının değiştiğini bu değişimden az çok biraz önce söylediklerimi anlıyoruz. Emek arz ve talebinin birbirini karşılamasını hedefliyor. En nihayetinde de amacı Doğu Avrupa'nın daha girişimci bir toplum haline gelmesi, girişimcilik kapasitesinin ve girişimcilik kafasının değiştirilmesi, iyileştirilmesi, geliştirilmesi. Çünkü bunu yapabildiğinde yeni işler ve istihdam alanları açabiliyor. Ve deminden beri sürekli tekrar ettiğim girişimciliği şu şekilde tanımlıyor. Girişimcilik bir yetkinlik olarak fırsat ve fikirleri keşfedebilmek, harekete geçebilmek, yani sadece keşfettiniz, bıraktınız değil ama bir harekete geçip onu sosyal, kültürel ya da finansal bir değere dönüştürmeniz gerekiyor iyi bir girişimci olmanız için.
Girişimciliği bu şekilde tanımlarken aslında doğru söylemiyorum. İyi bir girişimci olmak için de yetkinlikler tanımlıyor. Şimdi ne dedik? Fırsat ve fikirleri keşfetmek, harekete geçmek ve bunları sosyal, kültürel ya da finansal değere dönüştürmek. Ya buradan şunu anlıyoruz. Yani girişimci illa da şirket kurup para kazanan birisi demek değil. Bir STK temsilcisi olabilirsiniz, bir sosyal girişimci olabilirsiniz veyahut da kamu kurumlarında ya da yarı kamu kurumlarında çalışan birisi olabilirsiniz. Yaptığınız işi daha etkin, daha kısa sürede, daha verimli yapmak da aslında sizin iyi bir girişimci olduğunuzu gösterir. Bu çok önemli bir nokta çünkü girişimcilik kavramı hep şirket kurup para kazanan <laughs> birisi olarak, girişimci daha doğrusu böyle biri olarak tanımlanıyor. Eğer daha geniş bir perspektife oturursak aslında biraz inovatif olmaya da yaklaşıyoruz girişimci olmakla. Şimdi EntreComp girişimcilik yetkinliklerinin bir kavramsal çerçevesi var komisyon tarafından hazırlanan. Eminim Aytaç Beyler bütün bu dokümanları bizim zaten halihazırda yürütmekte olduğumuz projede de ürettiğimiz birçok çıktı var Türkçe ve İngilizce. Bu kapsamda sizlerle paylaşacaklardır. Daha detaylı okumanız ve anlamanız için. Ama basitçe EntreComp'ta fikirler ve fırsatlar, kaynaklar ve harekete geçmek olmak üzere 3 yetkinlik alanı var. En basit seviyede yetkin, yani girişimcilik yetkinlik çarkı dediğimiz bu çark bu üç yetkinlikten oluşuyor. Bu üç yetkinliğin her birinin altında da 5 yetkinlik daha var. Mesela fikirler ve fırsatlar ana yetkinliğinin altında fırsatları tanımlayabiliyor muyuz? Yaratıcı mıyız? Vizyon sahibi miyiz? Fikirlere değer veriyor muyuz? Etik ve sürdürülebilir düşünebiliyor muyuz? Ya da ne kadar bunu yapabiliyoruz? İşte yetkinliğimizin bu bizim seviyesini gösteriyor bize. Aynı şekilde harekete geçmek ve kaynakların altında da benzer şekilde alt yetkinlikler bulunuyor. Bu yetkinlikleri çerçeveyi eğer okursanız hem seviyelere bölüyor.
Yani başlangıç seviyesi, ileri seviye vesaire şeklinde. Hem de her bir yetkinliğin altında belirli yetkinliğin uygulamada gerçekten ne anlama geldiğini açıklayan öğrenim çıktıları dizisi var. Ki öğrenim çıktısından ne kastettiğimi eğitmen arkadaşlarım benden çok daha iyi biliyorlardır. Bu öğrenim çıktıları son derece önemli. Şimdi bir örnek yansıda var. Çeşitli dizilerden oluşuyor. Bu diziler her bir yetkinliğin yapı taşı aslında. Bu şekilde, yani yansıda gördüğünüz şekilde üç yetkinlik dizisini gösteriyor. Yaratıcılık, oradan başkaları, onun altında başkalarıyla çalışma ve kaynakları harekete geçirme. Örneğin yaratıcılık yetkinliğini, nasıl diyeyim, yaratıcılık yetkinliğiniz yeterliyse ya da bu yetkinliğiniz varsa bunu şu öğrenim çıktıları üzerinden anlayabilirsiniz. Meraklı ve yeni fikirlere açık mısınız? Yeni fikirler geliştirebiliyor musunuz? Sorunları tanımlayabiliyor musunuz? Değer geliştirip yenilikçi olabiliyor musunuz? Yani böyle karmaşık gibi gözüküyor. Çünkü bunların aynı zamanda seviyeleri de var. Temel seviyede bir yetkinliğiniz varsa eğer, işte başkalarından destek alarak hareket edebiliyorsunuz demektir. Orta yetkinliğe geldiyseniz bu seviyede artık bağımsızlığınızı kurmak üzeresiniz demektir. İleri seviyede ise yetkinlikleriniz, sorumluluk alıp tek başınıza hareket edebiliyorsunuz demektir. Uzman seviyesinde ise zaten değişime ve dönüşüme öncüsünüzdür ve başkalarını destekleyebiliyorsunuzdur. Bütün bu anlatmış olduğum gelişim modeli ve yetkinliklerin çıktıları girişimcilik yetkinlikleri çerçevesi belgesinde detaylı olarak tanımlanmış durumda. Ayrıca bizim hali hazırda Avrupa'daki 8 ülkeyle birlikte yürütmüş olduğumuz proje kapsamında da belli çıktılar ve bu yetkinliklerin işte nasıl geliştirilebileceği konusunda belli çalışmalar yapıldı. Onlara da gene okuma yoluyla erişmeniz mümkün. Şimdi birazcık açalım. Entrecom neden önemli, nerede kullanılıyor? Biraz daha günlük hayatımıza aktaralım.
İş bulmak için önemli, yani iş arayanlar için önemli diyelim. İhtiyaca uygun eleman arayan, eleman bulabilmeleri açısından şirketler için önemli. İstihdamda kalabilmek için önemli. Şirketler açısından gene düşündüğümüzde ya da kurumlar açısından diyelim, çalışanların becerilerini ölçmek için önemli. Bu ölçmeyi yaptıktan sonra çalışanların becerilerini değişen ihtiyaçlara göre geliştirmek, onlara yeni beceriler katmak açısından önemli. Bence benim en çok önemsediğim kısmı iş gücü piyasası ihtiyaçlarına uygun, kamu olsun, özel olsun fark etmez. Eleman yetiştirmek, mezun vermek, müfredat geliştirmek için önemli. Yani burada kastettiğim üniversiteler, meslek okulları, hem yaygın hem örgün öğretim ve eğitimde olan tüm aktörler açısından çok önemli. Şimdi bunları biraz açacak olursak, üniversite öğrencileri, yeni mezunlar, iş arayanlar açısından baktığımızda Entrecom hepimiz bilmeliyiz ki o muhteşem diplomalarımıza bir katkı sağlayacak. Çünkü o muhteşem diplomalarımızın bir raf ömrü var. Ve bu ömür, yani diplomalarımızın raf ömrü giderek kısalıyor. Çünkü diplomalarımız bizim yetkinliklerimizi göstermiyor bize. Artık yetkinlik tabanlı kariyer gelişimi dediğimiz kariyer planlamaları yapılıyor ve burada Entrecom işe yarıyor işte. İyi bir kariyer planı yapmak için girişimcilik yetkinlikleri ne demek bilmek, anlamak, özümsemek gerekiyor. Entrecom'u bilen birisi iş arıyorsa bence kendine 3 soru sormalı. Ve bu soruların doğru cevabını verebiliyor olmalı. Entrecom'u biliyorsa bence verir. Birinci soru, elimde ne var? Hangi yetkinliklerim güçlü? İkinci soru, ne yapmak istiyorum? Hangi yetkinliklerimi geliştirmeliyim? Nasıl geliştirmeliyim? Soru seti diyelim. Üçüncü soru seti de piyasa ne ister, ne arar, iş gücü ihtiyaçları nelerdir? Biraz önce zaten hani büyük bir değişim ve dönüşümden geçtiğimizi, yeni işlerin ortaya çıktığını vesaire söyledim. Hatta örnek de verdim size. Bu üç soru setinin doğru cevabı Entrecom bilen bir insanda bence daha kolay.
Girişimciler, şirketler, kurumlar açısından Entrecom'a baktığımızda şirketlerin rekabet edebilmesi için, yani hayatta kalabilmesi için, para kazanabilmesi için, istihdam yaratabilmesi için, yeni ve doğru yatırımlar yapabilmesi için değişen piyasa koşullarına ayak uydurması gerekiyor. Nasıl? Şirket dediğimiz ne? Kim? Şirket dediğimiz sanal bir şey değil. Şirket demek yönetici ve çalışanlar demek. Dolayısıyla şirketin değişen piyasa koşulunda söz gelimi dijital satış yapması gerekiyorsa, karbon ayak izi düşük bir mal üretmesi gerekiyorsa ve bu tarz bir fikri varsa bu fikirleri nasıl başarılı bir şekilde hayata geçirmesi mümkün? İşte girişimcilik yetkinlikleri güçlü çalışanlara sahipse ancak bu mümkün. Bir kamu kurumunun söz gelimi vatandaşlarına daha iyi hizmet götürmek, şirketlere daha iyi hizmet götürmek. Bunu yapmak için eğer yeni bir proje ve yaklaşım geliştirmesi gerekiyorsa bu nasıl mümkün olabilir? İşte girişimcilik yetkinliği güçlü çalışanları varsa ancak bu mümkün. Söz gelimi 4 saatte bir gümrükleme işlemi yapılıyorsa bir gümrük kapısında ve bunu 15 dakikaya, 10 dakikaya indirecek bir sistem geliştirilecekse bu gene girişimcilik yetkinliği güçlü bir çalışanla ancak mümkün olabilir. Şimdi şirketlerin özellikle son yıllarda İK'cıları, insan kaynağı çalışanları işe alım yaparken diplomanın yanı sıra, diploma çoğu zaman gerek ama yeterli şart değil. İşte eleştirel düşünen, problemleri çözebilen, iletişimi güçlü, takım çalışmasına yatkın elemanlar aradığını görüyoruz iş ilanlarına baktığımızda. Yani işe alımda bunları ölçüyor. Özellikle de böyle kurumsallaşmış uluslararası büyük firmalara baktığınızda iş ilanında eleştirel düşünebilen, problem çözebilen gibi ifadeler görürsünüz. Yani aslında neyi ölçüyorlar? Entrecom tanımındaki girişimcilik yetkinliklerini ölçüyorlar. Söz gelimi takım çalışmasına yatkın ifadesini uluslararası şirketlerde çok fazla görürüz. Burada da özellikle bizim kültürümüz açısından bir takım sıkıntılar olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla takım çalışmasını Yani takım çalışması ile ilgili yetkinliklerimizi geliştirmek konusunda eksikliklerimizin olduğunu ben görüyorum. Bunu nitekim uluslararası kuruluşların bir takım anketleri de doğruluyor. Hepimiz biliyoruzdur. OECD'nin PISA testi vardır Uluslararası Öğrenci Değerlendirme Programı kapsamında. 2015 verilerine bakacak olursanız bir matematik problemini bireyselde çözen Türk öğrenciler 450 puan alırken takım halinde çözen öğrenciler 420 puan alabildi. Yani bu ne demek? Takım olarak bir işi yaparken çok daha başarılı değiliz. Bireyselde daha başarılı olabiliyoruz. Ama değişimden ve dönüşümden hep bahsediyoruz ya. Değişim ve dönüşüm bireysel olamıyor. Takım halinde olduğunda olabiliyor. Bu arada bu takım halinde çalışmanın Entrecom yetkinliklerinin arasında olduğunu göreceksiniz. Bu konuda da şu anda en iyi ülke PISA testine göre Japonya. Yani bir bakmak lazım iyi örneklere. Nasıl yapıyorlar? Yani düşünce sistemi nasıl çalışıyor diye. Bir başka açıdan, benim en çok önemsediğim açıdan bakacak olursak, eğitim, öğretim yaygın olsun, örgün olsun. Eğitim dünyası açısından Entrecom. Entrecom çerçevesi hedeflerinden biri ya da en önemli hedeflerinden biri, iş piyasası ile eğitim arasındaki köprüyü güçlü, sağlam ve sürdürülebilir kılmak. Böylece iş gücü piyasasının ihtiyaçlarına göre becerilerle ve yetkinliklerle donatılmış mezunlar, gençler yetiştirmek. O yüzden Entrecom'u aslında meslek liselerinde ve üniversitelerde müfredata almak konusunu çok önemsiyoruz. Nihai amaç inovasyon, yatırım ve tam istihdam ve buna ulaşmak ancak eğitimden başlayarak. Tabii ki sonradan yani yetişkin eğitimiyle de mümkün ama her zaman hepimizin vurguladığı temelden başlamak çok daha etkin oluyor. Bu Entrecom'un kullanılarak yeni girişimcilik yetkinlikleri geliştirilmesi ve bunların müfredat hem üniversitelerde hem liselerde hem meslek liselerinde müfredat kapsamına alınması ya da varsa mevcut müfredat kapsamının yenilenmesi mümkün. Bununla ilgili birkaç pilot çalışma gene projemiz kapsamında yapıyoruz. Başka ülkelerdeki örneklere de bakıyoruz. Önümüzdeki dönemde buna ilişkin daha büyük projelerimiz de olacak. Bu kapsamda şimdi biraz mikro ölçeğe gelecek olursak sizler açısından, yani katılımcılar açısından ilk etapta Neler yapılabilir? Yani nasıl ilk etapta işinize yarayabilir? Bir kere Entrecom'u bilmek sizi bir adım öne çıkaracak. Çünkü şu anda dijitalleşme olsun, Green Deal olsun, kadın girişimciliği olsun, her türlü konuda proje çağrılarındaki çerçeve dokümanları ya da proje çağrı dokümanları hem AB'de ve ilerleyen dönemde göreceksiniz ulusal düzeyde böyle olacak, Entrecom çerçevesinde atıf yapacak. Yani OECD dokümanı da, UN dokümanı da, şu anda Avrupa Birliği dokümanlarının zaten hepsinde var, çağrı dokümanlarında. Orada diyecek ki Entrecom'a vereceğiniz teklif atıfta bulunun. Entrecom'la ilgili ne gibi çalışmalar yaptınız, atıfta bulunun. Netekim hani biz 2018'de başvurduğumuz ve daha sonra halen yürütmekte olduğumuz küçük bir projeyle Türkiye'ye bu kavramı, bu yaklaşımı getirmeye çalıştık. Sağ olsunlar bizim grubumuza katılıp işbirliği yapan birçok kurumumuz, başta Aytaç Beyler olmak üzere, bunun devamını getirdiler. Türkiye'de bunun yaygınlaştırılması, bu mentalitenin yerleşmesi için öncülük ettiler. Bize destek oldular. O yüzden onlara ne kadar teşekkür etsek azdır gerçekten. Sizler için de önümüzdeki dönemde böyle olacak diye düşünüyorum. Sivil toplum kuruluşları, gönüllülük hizmeti yapanlar açısından da Entrecom önemli. Özellikle sosyal girişimcilik için. Çünkü sosyal girişimcilik alanında da bu yetkinlikler tanımlanıyor ve geliştirilmesine de yardımcı oluyor. Bir sonraki slayda geçecek olursam, belki ne kadar süremi kullandım bilmiyorum. Biraz da soru ve cevaplarla şekillendiririz diye düşünüyorum. Kısaca halihazırda bizim Ulusal Ajans'la birlikte yürüttüğümüz ama İtalya, İspanya, Belçika gibi ülkelerle ortaklık yaptığımız Entrecom Europe projesinden belki kısaca bahsedebilirim. Bu proje kapsamında gençlik çalışanları ve iş ve istihdam olmak üzere iki bileşenimiz var ve proje aslında bitmek üzere ve projenin devamı olan yeni bir projeyle ulusal ölçekte sizlerle birlikte olacağız. Muhtemelen gene işbirliklerimiz bu kapsamda devam edecek. Yani Entrecom'a kadın girişimciliği, dijitalleşme, Green Deal gibi çok farklı yaklaşımlarla hep gündemde oluyor olacağız, gündemde tutuyor olacağız bu konuyu. O yüzden sizin de bu farkındalığa erişmenizden çok büyük bir mutluluk duyarız hep birlikte. Şimdi ben Burada sözlerimi çok uzatmadan noktalamak istiyorum. Tabii <laughs> Entrecom konusunda kulağa su kaçırdık sadece. Eminim projeniz boyunca çok farklı etkinliklerle zaten uygulamasını da yapacaksınız. Varsa soru cevap yapmak isterim.